Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizinle birlikte Dage Dago oyununu oynayacağız. Ve bu oyunu ben de ilk defa oynuyorum ve çok sıkıntılı bir oyun. Şimdi gelin oyunumuza geçelim. Degado Digi oyunundayız. Görüyorsunuz arkadaşlar. Adını bilmediğim bu garip yaratık bizi hapsetmiş durumda arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Bizi buraya hapsetmiş ve biz şimdi buradan kaçacağız arkadaşlar. Şimdi nasıl kaçacağız? Wow. Şimdi buraya çıkalım bakalım. Merdivenden çıkıyoruz. Buradan gidelim arkadaşlar. Buna benzer. Aa evet, bakın burada yumruklamaya devam ediyor. Hemen burayı da yumruklayalım. Heh, açtık arkadaşlar. Bakın burada tekrardan bir çıkış var. Buradan karşıya geçiyoruz. Hemen böyle. Hop hop. Allah arkadaşlar, çok sıkıntı bir oyun. Bunlara para ödememiz lazımmış. Tamam, bunları geç. Abi ama kamera açısı keşke diğer bir kamera açısı olsaydı. Mesela kamera açısını değiştiremiyor muyuz? Bir saniye. Kamera açısını nasıl değiştiremiyoruz? Acaba benim ayarlarımdan dolayı mı böyle kamera açısı? Bilmiyorum ama kamera açısı çok garibime gitti ve aşağıya düştük. Arkadaşlar dikkatli olmamız lazım. Bakın burada bir buton var. Buna bastım hemen. Hop hop hop. Karşıya zıpladım arkadaşlar. Bunları alamıyoruz. Ben niye her seferinde bunları deniyorum bilmiyorum ama. Hoppala, nereye geldik lan böyle? Arkadaşlar burada degadolar var. Oğlum hayır, istemiyorum. Katılmayacağım. Oğlum mouse çalışmıyor lan. Ananı satayım, nasıl bir oyun yapmışsınız lan? Hay Allah, Allah belanı versin be. Evet arkadaşlar, şimdi Degado Degi geliyor arkadaşlar. Buradan nasıl kaçacağız lan? Oğlum nereden kaçacağız? Aga kaç, aga kaç, aga kaç. Aga geldi, adam geldi lan. Degado geldi, Degado geldi. Lan Degado geldi. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar nereye kaçacağız, nereye kaçacağız, nereye kaçacağız? Ha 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 ha. Degado peşimizde şu anda. Lan düşüyorduk az daha ha.
Oo hayır, düştük, yere düştük. Degado geliyor, Degado. Oğlum çekil. Lan her yere şey koymuşlar ya. Degado gelme Degado. Arkadaşlar Degado geliyor. Adını bile söyleyemiyorum ya, öyle garip bir yaratık. Oğlum burayı nasıl açacağız? Arkadaşlar burayı nasıl açacağız? Oğlum harbi burayı nasıl açacağız biz? İçeri gidemiyoruz da. Butona basacağız. Bastım. Degado gelme Degado lan. Abi yakalandık ya. Bir kez daha yakalanmayı başardık. Degado digi daga digi daga. Gelme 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 gelme. Erken davrandık sanki arkadaşlar. Hop hadi hadi. Butona bastım değil mi? Amına. Pardon arkadaşlar. Butona bastım ya. Bence şu an oraya gitmem lazım. Haydi bakalım. Dagado digi daga digi daga. Gördü beni, gördü beni, gördü beni. Yukarı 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 yukarı. Kaç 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 kaç. Oğlum kaç. Allah. Hadi hadi hadi. Tamam, buraya gelemez artık. Buraya gelemez artık. Kapımızı açtık. Aha tamam. Tamam, kapımızı açtık arkadaşlar. Hoppala. Hop hop. Lan. Kaz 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 kaz. Kazıyoruz arkadaşlar. Yere doğru kazıyoruz. Hop. Nereye geldik lan böyle? Abi nereye geldik böyle arkadaşlar? Garip garip karakterler var burada. Aa düştük lan. Hadi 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 hadi. Şuradan dikkatli geçelim. Hoppala. Hop hop. Evet işte bu.
Of oğlum, şeyler kırılıyor. Merdivenin basamakları kırıldı arkadaşlar. Hadi ne oluyor lan? Allah! Şuna bakın, kocaman kaya geliyor, yuvarlanıyor. Ne oldu lan? Oğlum kaldım böyle, gidemiyorum. Abi nasıl öldük ya? Hızlı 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 hızlı. Geliyor geliyor, şurada kal, şurada kal. Geçtiği an fırla, geçtiği an fırla, hadi. Hadi gidebilirsin, gidebilirsin. Tamam. Sen de geç. Heh, sonunda vardık arkadaşlar. Sonunda şu merdivenimizi kullanalım. Oğlum burada neler var? Lan geliyor geliyor, Degado geliyor. Oğlum nasıl geçeceğiz oradan? Hadi açtık kapıyı. Degado kaldı orada. As düştük. Burada mısın? Nereye gittin lan? <laughs> Kaçmış bizden, korkmuş arkadaşlar, bizden kaçmış. Tamam, devam, yola devam. Heh. Lan bu ne? Arkadaşlar garip garip şeyler var ha. Tırsmaya başladım. Bu ne? Buna basalım, yukarıya çıkıyoruz. Evet. Yukarıda ne var bakalım? Bizi ne bekliyor? Kafeterya güvenlik eğitimi. Bunu al diyor arkadaşlar. Aa, hızlanmaya başladık, tamam. Aradığım şey buydu. Hızlı olmak lazım arkadaşlar. İşte bu. Hızlıyız. Hız biziz ya. Şuna bakın ne kadar hızlı gidiyoruz, görüyor musunuz? İşte bu be. Aa, şimdi normale döndü hızımız. Hızlıyken çok iyiydik arkadaşlar. Hız güzeldi. Hız güzeldi arkadaşlar. Abi. Yapma ya. Nereye geldik böyle ya?
Hadi. Degado digi daga digi daga. Yukarıya çıkalım hadi. Hadi. Evet. Çık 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 çık. Heh. Tamam, burada ne var lan? Oğlum aşağı düşüyorduk ha. Arkadaşlar garip yerlerden geçiyoruz ha. Bu ne lan? Arkadaşlar bir sonraki videoda devam edelim mi? Yorumlarda yazın. Eğer bu videoya güzel bir like gelirse bir sonraki videoda buna devam edeceğiz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.